Herkese merhaba arkadaşlar. Kamerayı ben tutmuşum. Tamam. Bugün sizlerle birlikte Esma Usta yapmış. Bunu kargo ile getirmediler. Bunu bu sefer bizim okuldan verdiler bana. Bayağı bir ağır. Bu öbürlerinden daha büyük ve ağır. Bir tane de şöyle bir yirmili Ruffles göndermişler. Bunu ben birazcık yedim. Vallahi gerçekten de oruç tuttuğum için bayağı bir şey oldum. Bu arada ben tüm tutuyordum. Bugün niyeyse tüm tutamadım. Çok yoruldum. Ne olmuyorsa böyle bir unu. Bunu açmıştım. Ama bilerini hiç dokunmadım. Hiç. Evet. Şuradan mas- makas getireyim. Çünkü içi bayağı bir dolu. Makas nerede? Annem almış vallahi mutfağa götürmüş. Hiç uğraşamam. Böyle bir squishy. Kutu. Acıktım. Böyle bir şey. Döner efsanesindeki şey değil mi bu? Adam. Çok sevdim. Neyse. Of. Bu, bu arada ben çok sıkıldım ya. Böyle bir Hello Kitty'li acı atmaz. Çok güzel bu. Evet, acı atmaz. Şeker. Ay. İki tane. Böyle birbirlerinden daha iyi. Bunların içinde kağıt vardı. Bunda sünger, pamuk var. Squishy. Bu arada bunları nasıl anlıyorsun diyenlere bana şöyle bir kağıtta veriyorlar şeyleri. Bu squishy, bunu bana demişlerdi. Hmm.
Aa, Hello Kitty'li bu. Bu daha güzel çizmiş. Şuna bakın, bu çok Hello Kitty'ye benzemiyor. Bu benziyor. Bak buna da Hello Kitty yazmış. Çok güzel. Aa, çok güzel. Yerim size. Rapunzel. Ay. Böyle bir. Hmm. Esma Su yapmış bu arada. Esma Su çok güzel yapmışsın. Öpüyorum seni buradan. Bu kolyeleri takılan şeyler var ya. Güzel. Şu kalpten vermeyin artık, çıldıracağım. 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 Şuna bakar mısınız? Daha var. Öbürü neredeyse öbürü daha dolu var. Ne? Ayna! Okula götüreceğim bunu, çok güzel. Ben okulda aynam falan olmuyor. Bunları çok güzel. Hmm, çilekli bir şey kokuyor. Aa, çilek kokuyor bu. Bunu yıpratmışlar da vermişler. Şöyle sıfır yazılmamış sayfa koptu. Kalem arkası. Bir tane de doğal taş. Doğal taşları ben çok seviyorum. Yani bunları gönderebilirsiniz. Sadece doğal taş gönderin ama.
Dondurmalı kalem. Bir set. Mor, pembe falan. Neyse çok güzelmiş. Artık kutu açmaktan bıktım ya ben. Kapatıcı. Ben bunun koleksiyonunu bitirmiştim. Bana ikide bir mua yolluyorsunuz. Hangisi? Pastelin kapatıcısı. Kullanırım. Bunları bu arada Esma Su dedi ki ne olur beni ismimi falan söyle, çok istiyorum falan dedi. Çok güzel. İsmimi söyle dedi. Ben de söyleyeyim dedim. Esma Su. Yorum yazacakmış o bana. Ben, bana da dedi ki beni etiketler misin dedi. Abone olmayı unutmayın o kanala. Çantama takarım bunu. Güzel. Pembesi. Çok güzel. Bana da burayı toplamak kaldı.